Denizin üzerinde bir kayık ve o kayığın üzerinde ise sen küçücük bir teknedesin ve uçsuz bucaksız bir okyanusun üzerindesin. Elinde küçük bir kap var. Delikten gelen suyu boşaltmak için o kabı kullanıyorsun ve sahip olduğun o şey sana yetiyor. Rahatsın, sıkıntı yok, her şey planlandığı gibi. İleriyi görebiliyorsun. Ama tabii her şeyde olduğu gibi güllük gülistanlık gitmiyor. İlla bir sorun çıkacak ve de çıkıyor da.
Houston, we have a problem.
Hani o kayıkta bulunan küçük delik var ya, bir bakmışsın ki birden büyümeye başlamış. Doğal olarak daha çok su girmeye başlıyor kayığa. Sen de uçsuz bucaksız okyanusun ortasında batmamak için daha çok çabalıyorsun. Sahip olduğun o küçük kabı daha çok kullanıyorsun suyu tahliye etmek için. Ama tabii yeterli olmuyor bu. Ya ilk başta yeterliydi. O sana yetiyordu. Çünkü delik küçük, giren su azdı. Ama delik büyüyünce sahip olduğun o küçük kap yetmemeye başladı. Sen o küçük teknede uğraşırken birden bir gemi yaklaşıyor yanına. Sen gemiyi görünce diyorsun ki aha kurtuldum. Bunlar beni gemiye alır, ben de bu küçük tekneden kurtulurum. Ama iş öyle olmuyor. Onlar seni gemiye alacakları yerine sana daha büyük bir kap veriyorlar. Ve ardından çekip gidiyorlar. İlk başta anlamıyorsun. Yani gemiye almalarını bekliyordun ama yaptıkları tek şey daha büyük bir kova vermek oluyor. Sen yine çabalıyorsun. Sana verdikleri kovayı kullanarak daha çok suyu tahliye etmeye uğraşıyorsun. Ama delik yine büyüdüğü için, ki her zaman büyür, bir işe yaramıyor verdikleri kova. Sen batmamak için var gücünle uğraşırken yanına bir gemi daha yaklaşıyor. Sen yine umutlanıyorsun. Diyorsun ki onlar beni almadı ama bunlar beni kurtarır. Ben bu gemiye binerim ve bu küçük tekneden kurtulurum. <laughs> Ama yine öyle bir şey olmuyor. O gemiyle gelenler de seni gemiye almak yerine sana daha büyük bir kova veriyorlar. Diyorlar ki bunu al, bu senin işine yarar, bu seni kurtarır. Ama gel gör ki o verdikleri kova da bir işe yaramıyor. Çünkü delik sürekli büyümeye devam ediyor. Sürekli daha çok su giriyor. Sen artık dayanamayıp diyorsun ki o gemideki insanlara, beni gemiye alın, beni kurtarın. Bu kayık batar, ben de bununla beraber yok olur giderim. Ama onların yaptığı tek şey sana daha büyük bir kova vermek oluyor. Ve bunların hiçbiri bir işe yaramıyor. Söylüyorsun bu bana yetmiyor. Yani ben burada batıp gideceğim. Ya beni alırsınız gemiye kurtulurum ya da bu kayıkla beraber kaybolurum. Hiçbiri seni gemiye tutup çıkarmaz. Yapacakları tek şey sana daha büyük bir kova vermek olacak. Ve senden isteyecekler ki bunu kullan, bu seni kurtarır. Elinizdeki kova ne kadar büyük olursa olsun delikten su girdiği sürece bir işe yaramaz. Sizinle aynı yerde bulunmayan insanlar ise size tavsiye vermekten başka bir iş yapmaz. Peki o kayıktan nasıl kurtulacağız? Sürekli su tahliye etmeye devam mı edeceğiz madem bunun bir sonu yok? Eğer sonu yoksa kurtulmanın bir çaresi olmalı. Bunun üç tane yolu var. Ya yüzmeyi öğreneceksiniz, ya yeni bir kayık bulup ona bineceksiniz, Ya da o gemiye zorla bineceksiniz. Hiç kimse başka birisine onu kurtaracak şekilde yardım etmez. Tavsiye verir, imkan verir, kova verir ama hiçbir zaman onu tutup kendi yanına çekmez. Uzattığınız el havada kalır. Kimse bunu tutup çekmez. Onun için bu üç şeyden birini yapmamız gerekiyor. Çünkü bizi ancak biz kurtarabiliriz. Diğerleri sadece tavsiye verir veya kova.